Yemek Reçetesi kanalından merhaba. Bugünkü reçetemiz lohusa şerbeti de yapılan kızamık şekeri ile komposto tarifi. Komposto için malzemeler: 1 su bardağı kuru üzüm, 3 dilimlenmiş elma, 1 su bardağı kuru erik, 1 su bardağı dut, 1 su bardağı kuru kayısı, 1 çubuk tarçın, 1 tatlı kaşığı ölçüsünde karanfil ve 250 gram kızamık şekeri. Bu tarifte şeker yok ancak isteğe bağlı şeker ilave edebilirsiniz. Yapılışına geçelim. 5 litre suyu kaynatın. İçine sırasıyla malzemeleri ekleyin. Malzemeleri ekledikten sonra orta ateşte kaynamaya bırakın. 1 çubuk tarçın ve 1 tatlı kaşığı dolusu karanfil ilave edelim. Kaynamaya başlayan kompostoyu karıştırarak suyunu kontrol edelim. Ortalama 5-6 dakika kaynadıktan sonra kızamık şekerini de ilave edip karıştırıp kaynamaya bırakalım. Bir taşım daha kaynattıktan sonra kompostoyu dinlenmeye bırakalım. Soğuduktan sonra servis edilebileceği gibi soğuk kış günlerinde sıcak olarak da tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.